Herkese selam dostlar. Bugün size Frozen'in paneline girmeyi göstereceğim. Yukarıda yazdığım linki aşağıda vereceğim. Oradan gireceksiniz. Buradan robot doğrulama yapıp hesap oluştura basıyorsunuz. Bu gerekli bilgileri dolduruyoruz. Şifreyi tekrar giriyoruz. Sonra buradan bir güvenlik sorusu seçiyoruz. Bu soruyu da sonra kullanacağız çünkü. Telegram kullanıcı adı giriyorsunuz. Sonra işlemi yapıp hesabı oluşturuyorsunuz. Sonra giriş panelini atıyor size. Buradan da girdiğiniz bilgileri giriyorsunuz. Beni hatırla işaretlerseniz daha güzel olur. Uğraşmazsınız her girişte. Panelin ana sayfası menüsü bu şekilde dostlar. Toplam kullanıcı sayısı 1021 kişi kullanıyor şu anda. Burada ücretsizlerimiz var. Burada ise VIP menünün özellikleri mevcut işte. Tapu bilgi, vesika, adres, plaka, eğitim, sağlık, meslek, parti, parti sorgu bile var mesela yani. Herkese görüşmek üzere.